Rahmet kavramının kalpte kök saldığı bir dünyada, inanç yalnızca kurallar toplamı olarak değil, ilahi merhametin gölgesinde yaşayan bir bilinç olarak anlaşılır. Ve Kur'an'ın A'râf yedi yüz elli altı ve Enbiyâ yirmi bir yüz yedi ayetleri bu bilinci berrak bir çerçeveye yerleştirir ve Allah'ın rahmetini her şeyi kuşatan bir hakikat olarak tanıtır ve Peygamberimizin gönderilişini alemler için rahmet olan bir misyon olarak bildirir. Bu iki ayet birlikte okunduğunda, dinin özünün kalpleri yumuşatan ve toplumu onaran bir merhamet dili olduğu görülür. Ve adaletle rahmetin çatışmadığı, bilakis birbirini tamamladığı anlaşılır. A'râf yedi yüz elli altı ayetinin bağlamı bir tövbe ve yöneliş sahnesi olarak zihinlere yerleşir. Ve İsrailoğulları içinde yaşanan ağır bir imtihanın ardından Musa aleyhisselamın Rabbine yalvarışı duyulur. Ve rahmetin genişliğine sığınan bu yakarışa Rabbimizin cevabı, rahmetimin her şeyi kuşattığı bildirimiyle karşılık bulur. Bu cümlenin ilk yarısı kalplerin ufkunu açar ve insanın hata ve noksanlarıyla birlikte ilahi affa yönelmesine kapı aralar. Devamındaki vasıf listesi ise rahmetin yazıldığı kulları takva ile korunmuş bir duyarlılık, zekatle somutlaşan bir paylaşma ahlakı ve ayetlere canlı bir iman çizgisiyle tarif eder. Ve böylece rahmet anlayışının keyfi bir serbestlik değil, ölçü ve sorumlulukla yürüyen bir yol olduğu öğretilir. Enbiyâ yirmi bir yüz yedi ayeti bu geniş ufku bir elçi örneğiyle somutlaştırır ve Peygamberimizin gönderilişini alemlere rahmet olarak niteleyerek merhametin din dili içindeki merkezi yerini teyit eder. Rahmet peygamberi ifadesi yalnızca duygusal bir iltifat değil, onun bütün hayatına sinmiş olan şefkat, adalet ve hikmet dengesinin adıdır. Ve Mekkeli yetime gösterilen incelikten, Medine'de farklı inanç ve kabilelerle kurulan adil sözleşmelere kadar uzanan örnekler, bu misyonun tezahürleri olarak hafızada yer eder. Rahmet ile adalet arasındaki ilişki, çoğu zihin için zorlu bir denge gibi görünse de, Kur'an'ın kurduğu ölçü bu endişeyi giderir ve adaletin olmadığı yerde zulmün, rahmetin olmadığı yerde kalp katılığının doğduğunu hatırlatır.
Hak yerini bulurken kalbin taşlaşmasına izin vermeyen bir merhamet dili, toplumsal barışı güçlendirir ve bireysel ıslahı kolaylaştırır. Affın kapısı ölçüyle açık tutulur ve suçun devamına göz yummadan tevbe ve ıslah için yol gösterilir. Ve böylece rahmet, boşluk oluşturmadan adaleti tamamlar. Rahmetin bireysel düzeydeki etkisi, insanın iç dünyasında derin bir dönüşüm başlatır ve kendini yalnız başarıyla değerli sayan kırılgan bir benlik yerine, Rabbin katındaki değeri hatırlayan ağırbaşlı bir kişilik ortaya çıkar. Kalp, kendisini sürekli yargılayan ve hatalarını büyüten bir iç sesle değil, ıslah isteyen bir tevazu ile konuşur. Ve bu konuşma, ibadetin tadını ve duanın lezzetini artırır. Kişi, başkalarının kusurlarıyla meşgul olmaktan vazgeçip, kendi eksiklerini düzeltmeye yönelir. Ve başkalarına bakışı yumuşar ve dili kırıcı olmaktan çıkar. Ve empati ve güven ilişkilerde genişler. Toplumsal düzeyde rahmet kültürü, adalet mekanizmalarını zayıflatmaz. Tam tersine onlara meşruiyet ve kabul gücü kazandırır. Ve insanlar hata yaptıklarında yalnız cezayla değil, onarımla da karşılaşacaklarını bildiklerinde dürüstçe özür dilemeyi ve hatayı telafi etmeyi daha kolay seçer. Aile içinde rahmet dili, eşlerin birbirini yaralayan kelimelerden kaçınmasını sağlar ve çocukların karakterine şefkatle yerleşen sınırlar, güvenli bir gelişim ortamı üretir. İş yerinde rahmet kültürü, ekiplerin hatadan öğrenme kapasitesini arttırır ve verimsiz suçlamaları azaltır ve dayanışmayı güçlendirir. Kamusal dilde rahmet üslubu, öfke ve küçümseme yerine nezaketi ve adalet hassasiyetini çoğaltır. Rahmet kavramının boş bir retoriğe dönüşmemesi için günlük hayatta uygulanabilir bir pratik program gerekir. Ve bu program niyetle başlar ve davranışla somutlaşır ve muhasebe ile kalıcı hale gelir. Gün sabah niyetiyle açılır ve bugün kimseyi incitmemeye ve özellikle zayıfın hakkını gözetmeye dair kalpte kararlı bir söz verilir, gün içinde dilin terbiyesi gözetilir ve alay ve etiketleme ve aşırı genelleme gibi yaralayıcı kalıplardan uzak durulur ve doğru sözle birlikte güzel üslup tercih edilir.
Yardıma ihtiyacı olduğu hissedilen kişiye küçük bir iyilik yapılır ve bu iyilik bir tebessüm yahut bir yön tarifinden bir ihtiyacı gidermeye aracılık etmeye kadar uzanır. Ve kalbin rahmet kasları bu küçük eylemlerle güçlenir. Günün sonunda kısa bir muhasebe yapılır ve hangi anlarda sabır gösterildiği ve hangi ifadelerin kırıcı olduğu tespit edilir ve ertesi gün için tek bir iyileştirme kararı alınır. Rahmet dilinin adaletle birlikte yürümesi için sınırlar net olmalıdır ve iyi niyetin istismar edilmesine kapı aralanmamalıdır. Zarar veren davranışlar karşısında gerekli mesafe korunur ve hukuk yolları açık tutulur. Ve aynı zamanda kin ve intikam duygusuna alan açılmaz. Böylece kişi hem kendini korur hem de merhameti kalbinden eksiltmez. Ve kötülüğe ortak olmadan kötülüğün kalpte kök salmasına engel olur. Kur'an'ın rahmet ufku yalnız insana değil, bütün yaratılmışlara uzanır. Ve çevreye ve hayvanlara yönelen şefkat bu ufkun doğal parçası haline gelir. Su israf edilmez, ağaç kırılmaz, hayvanlara eziyet bir eğlence biçimi olarak asla görülmez. Ve rahmet kavramı, ekosistemin dengesine saygı gösteren bir hayat tarzına dönüşür ve merhamet peygamberinin canlılara karşı nezaketiyle yeryüzünü israf ve fesattan koruyan öğretiler, bu bütünlük içinde yeniden anlam kazanır. Eğitimin kalıcı olması için rahmet odaklı beş adımlı bir alışkanlık planı önerilir ve bu planda niyetin tazelenmesi, dilin yumuşatılması, infakın küçük ama sürekli tutulması, empati egzersizlerinin yapılması ve haftalık helalleşme pratiğinin hayata yerleştirilmesi birlikte yürütülür. Niyetin tazelenmesi, kalbi her sabah merhamet merkezine bağlar. Dilin yumuşatılması, kırıcı kelimelerin yerine onarıcı ifadelerin konulmasını sağlar. Küçük ama düzenli bir paylaşım bütçesi, kalbi cimrilikten korur ve toplumsal düvene katkı sunar. Empati egzersizi, bugün bir kişinin yerine kendimi koyarak karar verdim cümlesiyle somutlaşır. Haftanın bir gününde kırgın olduğum birine selam vererek yahut kısa bir mesajla iyi niyet beyan ederek helalleşme kapısı aralanır.
Rahmet öğretisinin ilimle ilişkisi de önemlidir ve dini bilgi ruhu yumuşatmıyor ve merhameti artırmıyorsa bu bilginin ham halde kaldığı anlaşılır ve bilginin kalbe inmesi için tefekkür ve dua ve hizmetle pişmesi gerekir. İlimle büyüyen insanın tevazusu artar ve farklı düşünenlere karşı adil ve saygılı bir dil kullanılır ve rahmetin kuşatıcılığı tebliğin yöntemine taşınır ve ayrıştırıcı değil, birleştirici bir üslup kurulur. Son bölümde iki ayetin ortak mesajı kalpte bir netliğe dönüşür ve Allah'ın rahmetinin genişliği ümitsizliği söndürür ve rahmet peygamberinin misyonu merhameti hayatın bütün alanlarına taşıyan bir çağrıya dönüşür. Dinin cemaatten sokağa ve aileden iş hayatına kadar her yerde güven ve şefkat ve adalet üreten bir rahmet dili vardır. Ve bu dil öğrenildikçe kalpler yumuşar ve yaralar kapanır ve toplum nefes alır. Kalp bu ufku dua ile mühürler ve içten bir niyaz yükselir. Rabbimiz, rahmetini kalbimize yerleştir ve dilimizi yumuşat ve adaleti eksiltmeden merhameti çoğaltan hikmetli bir yol öğret ve bizi kırmadan düzeltenlerden ve kırıkları onaranlardan eyle. Ve bağışlanmayı arzuladığımız gibi bağışlayanlardan olmamızı kolaylaştır. Ve ailemize ve komşularımıza ve toplumumuza rahmet iklimi nasip eyle. Ve kalplerimizi rahmetle dirilt. Amin.
واكتب لنا نازيت هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك. قال هلك لمن نشاء من نشاء وسعت كل شيء فسأكتبها عن يتقون ويؤتون الزكاة وهم هم بآياتنا يؤمنون. Bize dünyada da ahirette de iyi ve güzel olanı takdir buyur. Şüphesiz biz sana yöneldik. Senin yolunu tuttuk.
Allah şöyle buyurdu. Azabım var. Onu kimi dilersem onun başına dolarım, rahmetim ise her şeyi kuşatmıştır. Fakat rahmetimi özellikle bana karşı gelmekten sakınanlara, zekatı verenlere ve ayetlerimize iman edenlere nasip edeceğim. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Resulüm, biz seni bütün varlıklar için ancak eşsiz bir rahmet olarak gönderdik.